Evet. Baran Bey geliyor.
Geliyor.
Baran Bey geliyor. Fakat benden bir şey rica etti.
Nedir?
Daha doğrusu iki şey rica etti. Dedi ki e, ben oraya gelirsem tüm gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalacak. Buna hazır mı dedi.
Ay, tabii ki yani ortada konuşulabilecek bir şey yok ki.
Peki Okan kim?
Okan mı? Ee, arkadaşım.
Evet. Eski erkek arkadaşınız falan mı?
Evet yani bir e, sevgililik durumu olmuştu ama eski yani eskiden de.
Hı. Hı.
Öyle.
Eskiden de. Ee, şey e, artık ne kadar önemliyse Okan, onu da aramış mı, o da geliyor mu gibi bir şey söyledi.
<laughs> Hayır, öyle bir şey olmadı yani eski bir arkadaşım yani arkadaşlığımız vardı. Hani bir, bir dönem sevgili olduk ama yani onunla bir, bir şey yok yani ne alaka?
Yani Okan diye onun üzerinde durduğu için söylüyorum. Yani tek bir isim verdiği için söylüyorum.
Yani dediğim gibi eski bir arkadaşım yani eski bir sev, eski sevgilim.
Sorun oldu mu Okan'la?
Hayır tabii ki de. Hayır ne, ne sorun?
Ne zaman arkadaşın? Hayır hayır Okan'la derken Okan'la geçmişte yaşanmış bir ilişkisi.
Evet evet yani
Ha, bu ilişki sorun mu oldu aranızda?
hayır öyle bir şey yok da yani şöyle
Ama neden Baran Bey böyle bir şey söyledi? Bir de şunu söyledi yani ben geleceğim oraya tüm gerçekleri açıklayacağım dedi.
yani gelsin gelsin tabii ki de yani yani tabii şöyle Baran son zamanlarda çok fazla e, eski sevgilime yani Okan'a taktı.
Hı.
Yani öyle takılacak bir ilişkimiz de yoktu aslında.
Baran'dan önce, ha, Baran'dan önceki erkek arkadaşınız.
Evet evet evet.
Takılacak bir ilişkiniz yok muydu? Ne gibi?
Tabii ya önemsiz bir ilişkimiz yani arkadaştık biz çok iyi anlaşıyorduk.
Hı.
Ee, hani e, ama bir, bir dönem sevgili olduk. Çok kısa sürdü zaten hani öyle şey değildi yani büyütülecek bir ilişki değildi.
Hı hı.
Onunla alakasız yani bu konu, konumuzla alakasız.
Gidebiliriz.
Hayır, e, Baran Bey onun ismini zikredince yani sadece hani Ahmet demedi, Mehmet demedi, Okan diye birinden söz etti. E, bir de e, hani üstüne basarak Okan'ı da aramış mı demesi. Okan e, isimli şahsın ilişkinizde bir... E, ya ilişkinizin bitmesinde bir payı olduğunu düşündüm ben de açıkçası.
Yani şöyle anlatayım Ayşegül Hanım size.
Hı.
Dediğim gibi hani son zamanlarda kıskançlığı tuttu. O da Okan'la alakalıydı aslında. Hani sürekli ondan bahsediyordu.
Hı.
İşte onu soruyordu falan. Onunla ilişkimizi soruyordu.
O tanıyor muydu Okan'ı?
Hayır, hayır. Üniversite arkadaşım da Okan benim.
Ha, siz mi anlattınız?
Yani, yani soruyordu. Ben de yani bahsettim falan biraz.
Hani benden önceki erkek arkadaşın kim diye soruyor.
Çok üst... Evet, evet.
Siz de Okan diye biriyle birlikteydim mi dediniz?
Hı hı hı. Evet. Yani dediğim gibi hani onunla bir <laughs> hiç alakası olamaz yani bu durumun.
Hı. Hı.
Neden böyle bir şey demiş onu da bilmiyorum ama yani dediğim gibi çok takıntı haline getirmişti Okan'ı son zamanlarda.
Hı.
Hani çok basit bir ilişki, yani öyle şey bir ilişki değildi. Hani ben önemsemedim, hani bunu bile düşünmedim. Düşünün yani o kadar önemsizdi benim için. Hani konunun böyle geleceğini düşünmemiştim.
Peki Okan'la ayrıldıktan sonra diyeyim yani nihayetinde Baran Bey'le evlenmişsiniz falan sonra ama o arada görüştünüz mü? Hiç görüşüyor musunuz?
Yani hani belki hani yani hiç görüş, görüşmüyoruz diyemem ama hani mesela yolda görsem selamlaşıyorum falan, rastlaşırsam selamlaşırım.
Selam Allah'ındır yani herkese verebilirsin.
Tabii. Veya arada bir mesajlaşırız. Hani çok nadir yani o da. Veya ben bir fotoğraf paylaşırım, o altına yorum falan yapar. Hani öyle şey yok.
Ama bir biçimde bir irtibatınız var yani hala.
Yani yani arkadaşlar hani siz de belki lisede, üniversitedeki, üniversitedeki arkadaşlarınızla konuşuyorsunuzdur. Hani bu çok doğal bir şey.
Peki Okan'la nasıl tanıştınız? Nasıl bir ilişkiniz vardı? Neden ayrıldınız?
Yani e, Okan'la e, beş yıl önce gibi şeydi yani. Beş yıl geçmiş üstünden.
Hı.
E, zaten iki sene falan birlikte olduk. Bir arkadaşlık dediğim gibi. İki senelik bir birlikteliğimiz vardı. Güzel, eğlenceli geçiyordu. Hani e, güzeldi ilişkimiz ama onunla da hani böyle kavgalar falan ettik zaten. Bitirdik yani. Dediğim gibi beş sene önce falan bu.
Nasıl bir ilişkiniz vardı peki? Mutlu muydunuz birlikteyken?
Yani mutluyduk. Yani dediğim gibi eğlenebiliyorduk en azından birlikte. Hani e, arkadaşlık sonuçta. Hani onunla, onunla bir hiç a, ilgisi yok yani. Şu an ben unuttum bile, ne yaşadığımızı bile unuttum onunla.
Tam olarak sebep neydi ayrılmanıza?
Aa, anlaşamıyorduk.
Hmm.
Anlaşamıyorduk.
Anlaşamadınız yani Okan'la ve bitti gitti.
Evet, evet. Yani anlı, çoktan bitti yani ben anlayamıyorum yani niye bu kadar üstelediniz ama yani önemsiz bir ilişkiydi dediğim gibi.
Anladım. Yani önemsiz bir ilişkideki o diğer adamın adını eski eşiniz anınca ben de hani bu kadar soru sordum size.
Yani ben ben onu sevmiyorum. Ben Baran'ı seviyorum sonuçta. Hani onunla bir alakası olduğunu düşünmüyorum.
Sonuçta Baran Bey için bu programa başvurdunuz.
Evet, ben onun için buradayım.
Evet, sevdiğiniz adam geldi.
<laughs> Gel.
Evet. Heyecanlandınız siz.
Evet.
Ben gideyim şimdi kendisiyle tanışayım, biraz sohbet edelim. İnşallah yan yana gelirsiniz ve derdiniz neyse çok teşekkür ederim.
Ben ben size güveniyorum.
Çözersiniz, halledersiniz. Ben şimdi sizi bir şansım olsa masasına davet edeceğim.
Ya ben, ben size güveniyorum <laughs> Ayşegül Hanım. Siz siz yaparsınız.
Ay canım çok heyecanlandım. Tamam, elimden geleni yapacağım, bunu biliyorsun.
Evet, öyle.
Buyur. Yani evet, seviyor mudur Aslı Hanım Baran Bey? Bence seviyordur. Ama bazen insan gerçekten ne istediğini bilmezse sıkıntı çok büyük oluyor. Öyle bir hal seziyorum. Yani sanki bir garip bir kararsızlığı varmış gibi. Ya da tam tersi de olabilir. Bilmiyorum, şimdi öğreneceğiz. Yani kıskanç, çok kıskanç bir adamla da karşı karşıya gelmiş olabiliriz yani. Hani, değil mi? Artık o mu bu mu? Birazdan sizinle beraber ben de öğreneceğim. Görüşürüz.